Konur Köyü Dereyanı Mezrası'ndayız. E, akıl ve zeka oyunlarını İran sınır, sınırını sıfır olan bölgeye getirdik. Geçen hafta da İran e, İran köyü İran sınırının sıfır noktasındaydı. E, bu konuyla ilgili akıl ve zeka oyunlarını bize destek veren e, Rekka oyun sahibine de çok teşekkür ediyoruz. E, böyle e, sosyal faaliyetleri yapmaya devam edeceğiz. Bugün e, Aktütün bölgesi Konur Dereyanı mezrasında ilk ve ortaokuldaki öğrencilerimizle buluştuk. E, akıl ve zeka oyunlarını onlara ulaştırmak için geldik buraya. E, şu an gördüğünüz gibi e, çocuklar e, keyifle bir şekilde, keyifli bir şekilde oyunlarını oynuyorlar. E, Olması gerekiyor. Evet. Yine öğretmen arkadaşlar var. Onları onlardan çünkü biz başka köylerde baktık öğrenciler iyi oynuyor.
Çözersin, çözersin. Yavaş yavaş.